İçinde bulunduğumuz günler ve içinde bulunduğumuz bina aslında Türkiye'deki herkesin en çok bir şeyler yapması gerektiğini beklediği binadır. Millet Meclisi vatandaşın umududur, ümitsizin umududur, vatandaşın beklentilerinin karşılandığı yerdir. Halktan alınan yetkinin halk için kullanıldığı, milli iradenin tecelli ettiği çatıdır. Ancak bugün burada çok az sayıda güvenlik görevlisi arkadaşımız, basın toplantısını yapmak üzere bulunan bizler ve kameraları arkasında görev yapan basın emekçileri ve toplantıyı izleyen sizlerin dışında kimse yok. Oysa ki vatandaşlarımız beklerdi ki kendileri nasıl fabrikalarda çalışmaya zorlanıyorlarsa, kendileri nasıl madenlerde ölüm pahasına çalışmaya zorlanıyorlarsa, kendileri nasıl sağlık emekçileri virüsle burun buruna ve göğüs göğüse mücadele ediyorsa ve ekmeğini gündelik çalışarak kazananlar, sokaklarda kazananlar adeta bir sınıf bağışıklığına tabi tutulduysalar, yani Çin'de başlayan ve ülkemizin de benimsediği karantina yöntemi, İngiltere'nin denediği ama bin pişman olduğu, yüzüne gözüne bulaştırdığı sürü bağışıklığı sistemi dışındaki üçüncü bir yöntemin sadece uygulandığı bu topraklarda sınıf bağışıklığı sistemine tabi olanlar bu meclisten bir şeyler bekliyorlar. Parası olan evde durabilen dursun ama imkanı olmayanla emekçiler, çalışmak zorunda olanlar gitsin, servise binsin, tezgahın başına geçsin, fabrikaya gitsin, madene insin, hastalanınca yaşarsa bağışıklık kazansın, ölürse de kalan sağlar bize yeter mantığıyla yönetilen bu ülkenin bu parlamentosundan çok şey bekliyorlar. Ama maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi vatandaşın, halkın gündemini değil, kendi gündemini yürüttü. Verdikleri sözleri unuttular. Örneğin emeklilikte yaşa takılanları unuttular. Gerçek bir af çıkarma sözünü unuttular. Yandaşlarına gerekli düzenlemeleri yaptılar. Bir eşitsiz, adaletsiz affı çıkarıp apar topar Recep Tayyip Erdoğan'ın telkin ettiği 34 lira 99 kuruşları meclisten geçirip meclisi ta Haziran'a kadar kapattılar. Tabii bu konuda önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak farklı girişimlerimiz, farklı yaklaşımlarımız olacak. Ama anlaşılıyor ki meclisi oluşturan iktidar bloğu AKP'den ve Makbul Muhalefet Partisi MHP'den oluşan çoğunluk bloğu bu meclisi Haziran'ın ilk haftasına kadar çalıştırmak istemiyor. Yoksulların, işsizlerin, emekçilerin, emeklilerin, Esnafların ve gençlerin talepleri, beklentileri bir yerde dururken bu meclisin çalışmamasını kabullenemiyoruz. Buna vatandaşımızla birlikte isyan ediyoruz ve bu konuda üzerimize düşen her yola başvuracağımızı ve gayret göstereceğimizin de bilinmesini istiyoruz. Değerli basın mensupları, dün partimizin sözcüsü Sayın Faik Öztürk 3 önemli soruyu gündeme getirdi. Ve kendisi net olarak sordu. 2,5 milyar dolar. Bugünlerde 2 milyar TL'nin bile 1 milyon kişiye sosyal yardım olarak sunulduğu bugünlerde, bu kadar önemli olduğu bugünlerde 2,5 milyar dolar verilip de Ankara'da Mürtet üstünde stoklanmış olan S-400'lerin nereye konuşlandırılacağı, Nisan deniyordu, şu ana kadar aktive edilmedi, ne zaman aktive edileceği, edilmeyecekse bunun Trump'a verilen bir sözden mi olduğu, bunu Putin'i ne kadar mutlu edeceği, bu sarkaç siyasetinin bugün neresinde olduğumuzu sorduk. 2,5 milyar dolar havaya mı gitti? Yok. Yerine gittiyse bu S-400'lerin yeri neresidir? Ve zaman ne zamandır? Niye söylemiyorsunuz dedik, birinci soruydu. İkinci sorumuz, tank palet fabrikasını 50 milyon TL için satmıştınız. Hoş, vatandaş bu virüsle mücadele gibi bir meselede sizin o eksik ve dışlayıcı çağrınızda bile kısa sürede 50 milyonluk SMS atmış vatandaşımız tank paleti çoktan kurtarabilecekken 50 milyonluk yatırım için Katar'a verdiniz. Bu yatırım ne oldu? Yapılmadı. Niçin yapılmadı? Ne zaman yapılacak? Üçüncüsü ve en önemlisi, gündemimizde en meşgul eden konumuz, köprülere, otoyollara, tünellere geçiş garantileri verdiniz. Ve bu garantilerin ödemesi bu ay 2,7 milyar lira olarak hazineden yapılacak. Çağrı yaptık. Bu sizin beşli çete çok semirdi. Birazcık beklesin. Vatandaşın paraya ihtiyacı var. Bu parayı sosyal yardım olarak dağıtalım. Esnafa verelim. Kapattığımız berbere, kapattığımız lokantaya, çalışanına, kapattığımız kahvehaneye, çaycısına, garsonuna, sahibine, çalışamayan tüm meslek gruplarına katkı yapalım dedik. Ses soluk yok. Bu 2,7 milyarı ödediniz mi? Ödemediniz mi? Bunlara cevap dedik. Ve gözümüzü bütün vatandaşlarımız gibi akşam saatlerinde kabine toplantısının bitişinde yapılacak açıklamaya Ulusa sesleniş konuşmasına çevirdik. Üç cevap alacaktık. S-400'ler ne oldu? Tank palet ne oldu? Köprü garantilerini ne yaptınız? Bu konularda hiçbir şey duymadık. Hiçbir şey duymadığımız gibi öyle şeyler duyduk ki gerçekten irkildik, gerçekten utandık. Ulusa sesleniş konuşmaları tarafsız cumhurbaşkanlarından bu partili cumhurbaşkanına miras kalmış ve haksız yere kullanılan bir iletişim yöntemi cumhurbaşkanlarının kullandığı. Bunu Turgut Özal kullandı. Tarafsız cumhurbaşkanıydı. Polemik yapmadan kullandı. Kimseye saldırmadan kullandı. Kendi düşüncelerini paylaşarak kullandı. Beğenen oldu, beğenmeyen oldu ama hakaret duyan olmadı. İrrite olan olmadı. Süleyman Demirel görevi devraldı. Demirel de polemik yapmadı, hakaret yapmadı, ulusa seslendi. Beğenen oldu, beğenmeyen oldu. Rencide olan, kırılan, küfür yiyen olmadı. Ahmet Necdet Sezer ulusal bayramlarda, önemli günlerde bu hakkı kullandı ve tüm halkı, tüm milleti kucaklayan tarafsız bir cumhurbaşkanına yakışan konuşmalar yaptı. Dün öyle bir ulusa sesleniş konuşması dinledik ki bunu dinleyenlerin kendini 83 milyonun bir ulus, bir millet, birlikte yaşama iradesi olan bir topluluk olarak hissetmemesi için ne gerekiyorsa o yapıldı. Açık söyleyelim, konuşma ulusa sesleniş konuşması değildi. Hatta bir partiye sesleniş konuşması da değildi bir partinin genel başkanı sıfatıyla. Çünkü çok eminiz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üyeleri dahil, özellikle de seçmenleri bu konuşmadan hoşnut olmadılar. Herkesin bu konuşmayla ilgili farklı değerlendirmeleri oldu. Pek çok vatandaşımız böyle bir günde, böyle bir gündemde bunlar mı konuşulur dedi. Bunu sosyal medyaya yazdı, söyledi, paylaştı, isyanını dile getirdi. Millet can derdindeyken Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkanı hangi dertteymiş diye tepki gösterdik. Ve çok eminiz ki içinde bulunduğumuz Ramazan ayında bu sözde ulusa sesleniş konuşmasını dinleyen çok sayıda mütedeyyin vatandaşımız, büyüğümüz, kardeşimiz de bari mübarek Ramazan'da bunları demeseydi, bunları yapmasaydı dedi. Konuşma bir ulusa sesleniş, bir Partinin üyelerine sesleniş konuşmasını bırakın, tam anlamıyla trollere sesleniş konuşmasıydı. Pelikanlara sesleniş konuşmasıydı. Pelikanlara, trollere istikamet gösterme, nereden saldırılacak, hangi polemik alanlara açılacak, gündem nasıl değiştirilecek konuşmasını hep birlikte dinledik. 3 soruya cevap vermeyene bugün burada dün yaptığın o konuşmaları bir kenara bırak da bizim 3 sorumuza cevap ver.